Ee, öncelikle kaybettiğimiz için üzgünüz. Taraftarımızı da tabii üzdük. Ama hedefimizde bir sapma yok. Sezon sonunda e, Süper Lig'e çıkarak onları mutlu edeceğiz. Yani bunu söyleyebilirim. Kaybettiğinde değil, vazgeçtiğinde yenilirsin. Ee, şu an skor anlamında istediğimiz skorları alamıyoruz. Bugün tabii e, rakibin e, konumu gereği kazanmamız gereken ve kazandığımız takdirde de yukarı tutunacağımız maçtı. Maçın geneline baktığımızda e, biz tabii ki pozisyona girmekte biraz zorlandık. E, çok alan bırakmadılar bize. Girdiğimiz pozisyonlar tabii ki pozisyon öncesi e, etkili pas atamayıp yanlış tercih yapınca da çok e, üretken bir takım kimliğinde oynayamadık. E, biz bunları yaparken rakibe de aslında pozisyon vermedik. E, rakibin duran topla, taçla, işte kornerle etkili olduğunu biliyorduk. Bu anlamda aslında başarılıydık bugün. E, kendi ayağımızdayken topu e, kaptırdıktan sonra bir dengesiz yakalandığımız pozisyonda gol yedik. Üzgünüz. E, Galatasaray maçı tabii ki e, hem e, mental hem de fiziksel anlamda bize yani yoğun bir tempoda geçmişti. Bugün de son bölümde onun etkilerini gördük. E, biraz önce söylediğim gibi sonuçta e, önümüzde kalan maçlara en iyi şekilde hazırlanmak zorundayız. Daha iyi olmak zorundayız. Çok çalışmak zorundayız. Bunun farkındayız. E, ve e, üzdüğümüz taraftarları da sezon sonunda inşallah mutlu edeceğiz.